Neredeyiz? Ankara'dayız. Evet, Ankara'da gezecek yer arıyoruz. İşte Çankaya civarında geziyoruz. Bakalım buradan belki parkın içine gireriz. Evet, Ankara bilmemek böyle bir şey. Evet, Ankara'ya geldiğimiz belli olsun diye montlarımızı giydik. İlk defa sezonu açıyoruz. Mont sezonunu açıyoruz arkadaşlar. Neredeyiz? Ankara'dayız. Şimdi ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Arkadaşlarla, Ankara'dan arkadaşlarla buluşacağız. Tabii ki araba kullanmayacağız. Taksi çağırdık. Taksi bekliyoruz. What is your first impression about Ankara?
Firstly we came, it seems as New York buildings, <laughs> much modern, interesting, high, a lot of modern buildings. Then we came inside, different, but I understood that Ankara, it was built on hills. That's why roads are crazy like this and this and down and up all the time.
Haydi taksi geldi.
Then we'll see, okay.
Taksi geldi, gidiyoruz. Soğuk değil mi?
Normal.
Ama soğumuş akşam.
Kazakh mont.
Evet. First time. Evet, Ankara'da gezecek yer arıyoruz. Restoranda buluşmak için daha vaktimiz var. Çok yabancısı olduğumuz bir yer. Kuğulu Park'ın yanındayız. Buradan belki parkın içine gireriz. Hoş, içine girsek ne yapacağız onu da bilmiyorum. İşte Çankaya civarında geziyoruz. Bakalım, havada soğudu.
But they also have homeless dogs.
Ya burada var canım, olmaz mı? Köpek.
Turkey everywhere, they have dogs, cats. Cats, oh, okay, but
Canım, nowadays it's really big discussion. That's why I offer to... <laughs> Okay. Bakalım, etrafı geziyoruz. Evet, Ankara bilmemek böyle bir şey. Ankara'yı gerçekten bilmiyoruz. Etrafta Kuğulu Park falan var diye biliyorum. Ondan sonra özellikle gittiğimiz restoranın etrafında, oralarda, yakınlarda bir yerde. Kuğulu Park diye Alman Büyükelçiliğine <laughs> girmeye çalıştık. Baktım her yerde polis var ama dedim park burası. Ona bir baktık ki Alman Büyükelçiliğiymiş. İşte Ankara bilmemek böyle bir şey. Evet Sveta, nereye gidiyorsun? Neredesin öncelikle söyle.
we are still in Çankaya district. It's a kind of old town, but of course houses here in Ankara, they are not seem so much old. They are looking as new. But nice street, a lot of restaurants. We saw traditional restaurants. Also, we saw several beautiful coffee shops, really. I like them, and also nice beauty salons. A lot of Pharmacies here, everything. So we continue to walk.
Hangi ara gördün ya? When you saw beauty salons Sveta ya?
I <laughs> could notice, of course, several, but modern, not like this barber, marber, I don't know, but really modern and good and spacious beauty salons.
<laughs> Babuşka style. Vallahi helal olsun sana. Evet, çok güzel bir mekana gittik.
Yes, very comfortable, warm place and interesting.
Sıcacık, güzel butik. Böyle bir sürü handmade ürünler var. Ben bir espresso, Sveta'da bir americano içti.
Usual price is 25, 30 Italian, right?
Bence Starbucks'tan çok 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 iyi. Çok iyi yani, Starbucks'a 5000 falan basar. Hiç olmazsa güzel sıcak bir ortam. Biz de arkadaşlar gelene kadar vaktimizi burada değerlendirdik. Şimdi mekana doğru geçiyoruz. Evet, mekana geldik. Badem. Ankaralı dostlarımızla buluşmaya geldik Sveta.
Evet.
Neredeyiz?
Badem restaurant, the best restaurant.
Badem. Melih Tiryaki. <laughs> Melih Tiryaki'nin favori mekanı. Buraya artık hikayelerde görmekten o kadar yorulduk ki gidip biz kendimiz görelim dedik. Çok methetti ondan sonra Melih abimiz.
This is restaurant, favorite restaurant of our friends and our neighbor, Antalya neighbor. And every time when he's in Ankara, he comes to this restaurant. That's why, of course, he wanted us to come here. Okay, good place, cozy, warm.
Evet. Bu ellerin çok soğuk. <laughs>
We came from street, yes, 9 degrees outside, but inside very warm. And about food, we will tell you later. We will see, we will try.
Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Hoş geldin. <laughs> Yani hoş bulduk.
Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İyi ki sizi tanıdık.
Afiyet olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, restoranda böyle çok güzel bir Atatürk köşesi var. Aynı zamanda burası bir şömine.
Peynirimiz var. Kavunumuz var.
Ankara'ya hoş geldiniz.
Ben Melih Tiryaki bu arada. Methettikleri.
Herkes o zaman tanısın kendini.
Ben Sepço.
Ben Gülizar, merhaba.
Kadıköylü.
Evet.
Hemşerim.
Hemşerim.
O zaman içelim mi?
Melih'in kuzenleri.
Hadi bakalım.
Hadi afiyet olsun.
Şerife.
Hep böyle keyifli, güzel günlere olsun.
Afiyetler olsun.
Evet Evren. Nasıl bir akşam?
Şöyle söyleyeyim. 35 yaşında EYT'yi konuşanlar gibi. Desem herhalde anlamışsınızdır.
Gül.
Sıkılıyorsun galiba arkadaşım.
Gül nasıl bir akşam?
Ben çok keyifliyim, çok mutluyum. Çok sevdiğim insanlar gelmiş. Daha ne olsun ya, tadından yenmez. Can, Svetlana.
Serap.
Hayat şu anda, o da bu anda en güzeli. Ne güzel insanlar tanımışız. Mışız bir de konuşuyoruz. <laughs> Çok içtim galiba o yüzden.
Harika bir akşam. Svetlana ile buluştuğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bundan daha iyi nasıl olur?
Sadece Svetlana.
Gerçekten.
Gidelim mi?
Tamam her şey.
Gidelim o zaman yani.
Herkes de Svetlana.
I'm sorry, Turkish girls love me. What can I do? But I'm happy that they love me, not you. I'm sorry.
Okay.
It's normal. It's normal.
Thank you. Thank you.
Çok güzel bir akşam. Çok sevdiğim dostlarımla birlikte bu akşamı geçiriyorum. Antalya'dan misafirlerim gelmiş, Bahadır ve Sveta.
I
Komşularım, en sevdiğim komşularım ve arkadaşlarım gelmiş.
finally.
Onları ağırlamaktan da çok büyük bir mutluluk duyuyorum. En kötü günümüz böyle olsun ki.
O zaman içiyoruz.
O zaman içelim ki.
Bugün de böyle olsun ki.
Haydi bay bay.
Bugün de böyle olsun ki.
Davay davay davay.
Davay davay.
Söylemeyen namerttir. Öyle diyor, böyle diyor. Derdin nedir söylemiyor.
Günaydın Sveta.
Günaydın.
Gidiyoruz. Otelden ayrılıyoruz. Sonra işlerimizi halledeceğiz. Oradan Anıtkabir'e geçeceğiz. Birazcık fazla içmişiz galiba. Değil mi?
That's why Bahadır is in sunglasses.
Evet. O yüzden gözler gözükmesin. Hadi bakalım.
Davay, I'm much hungry. We need to eat.
Ben de. Ben de. Evet arkadaşlar, kruvasanlarıyla meşhur Ekşi Maya'ya geldik. Ankara deyince herkes burayı bir söylüyor. Biz de merak ettik, geldik bakalım nasıl deneyeceğiz. Günaydın Sveta.
Günaydın.
Neredeyiz?
Ekşi Maya.
Ekşi Maya'dayız. Ankara'nın meşhur mekanı Ekşi Maya.
Evet.
Merak ediyoruz bakalım. Şimdi kahvaltısını çok önerdiler. Ondan sonra biz de vloglardan izlemiştik. YouTube'dan göreceğiz.
Evet arkadaşlar, kahvaltı geldi. Otlu omlet. Bir adet küçük mini kahvaltı. Bir de çikolatalı kruvasan. Sveta'nın kahvesi. Benim çayım. Bu da Sveta. Afiyet olsun.
Evet olsun.
Evet, kahvaltı bitti. Sveta, what would you like to say?
Yes, but very good, very nice, very tasty breakfast. So we were in Ekşimaya, Ankara, and also behind me, maybe you can see Sheraton. It's about location where you can find, not far from.
Çankaya, Tunalı Hilmi. Tunalı Hilmi burası.
So generally, I like this district, Çankaya. I could live here in Çankaya, but we need to add hot weather and sea, okay?
<laughs>
Or something like that. Nice place, good service, perfect service, normal prices, you told, right?
Çok.
So we had a mini breakfast. We had one croissant with chocolate, and we had eggs, americano, and tea.
245 lira. Bedava arkadaşlar.
Yes.
100 liraya kahve içiyoruz biz Antalya'da. 100 lira. İki kahve 100 lira.
But really very beautiful place. And also you can see here a good community. Beautiful people, beautiful not just by faces, but by their clothes, but their status, right?
Evet. Sevdi. Burayı sevdi Svetlana.
Chuck.
Çankaya'yı çok sevdi. Mekan çok güzel arkadaşlar bu arada. Hakikaten fiyatlar bence çok uygun. Çünkü 245 liraya alelade bir kahvaltı yaparsınız. Börekçide falan kahvaltı yaparsınız Antalya'da ama burası çok güzel, şık, nezih bir restoran olması, doğal ürünler vesaire falan her şey süper, mükemmel. Çok sevdik burayı. Evet, Ankara sokaklarındayız. Buraya aslında bir işimizi halletmeye geldik. Bir vize işi için. O da sürpriz olsun. İleride söyleriz. Hangi ülkeye vize aldığımızı şimdi söylemeyelim. Vize işlemi için geldik. Şimdi oraya gidiyoruz. Ondan sonra müthiş bir Ankara havası. Yani hava gerçekten çok iyi.
Yes, end of November.
Evet, yani Kasım'ın sonu olmasına rağmen müthiş güzel bir hava var.
End of November.
Yes, we are lucky.
Ondan sonra Çankaya sokaklarındayız. Tabii burayı çok sevdi Svetlana. Çankaya Ankara'nın güzel yeri.
Yes, I told.
Diyor ki yazın diyor burada yaşayalım, kışın Antalya'ya gidelim diyor.
Yes, we can live here in summertime. Then in Antalya we can live in winter time.
<laughs>
But in Çankaya, Çankaya I liked much.
Evet, Çankaya.
And also, look, you can understand me, what I mean. Here are a lot of Turkish people. I like Turkish people. Why I say like that? Because in comparison with Istanbul and Antalya, here are really a lot of Turkish people. <laughs> Yabancı yok.
Ya burada da çok yabancı var ama tabii burası daha yoğun. Ya özellikle biz şu an bir de Çankaya'dan çıkmadık. Bu bölge tabii nezih, güzel bir bölge. Ondan sonra o yüzden o gördüğü topluluğu, o Türk topluluğunu, community'yi beğendi. Çünkü onlar beyaz Türkler. White Turkish, evet. Onlar beyaz Türkler. Şimdi tabii güzel yerlerdeyiz, böyle meclisin etrafında dolaşıyoruz. Cumhurbaşkanlığı Köşkü vesaire falan. Bu bölge ağırlıklı olarak büyükelçiliklerin falan olduğu bir bölge. O yüzden tabii ki sevdi burayı. Ankara güzeldir ya. Evet, Ankara serimiz Anıtkabir'le devam edecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz. Пока-пока.